Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sıralı kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak yedi yüz kırk sekiz numara. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde. Kibar ve yapılışı da çok kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında üç tane kafes yaptıktan sonra modelime başladım. Ara kısmında sekiz tane kafes atladım. Yapılışına geçelim. İpimizin sabitlemesini yapıyoruz. Tığımın üzerine bir defa doladım. Herhangi bir tığ battısından ilmeğimi sabitliyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. Bir, iki zincir çektim, bir defa doladım. Bir sonraki, bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. iki zincir çektim, bir defa doladım. Sıradakinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çektim. Kafes sayısı altı oldu. yedi ve sekiz. sekiz tane kafesimizi yaptıktan sonra tığımın üzerine bir defa doluyorum. Tığ battısının içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıyorum. bir, iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonrakinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Aynı yerden kapattım. Önce bir, iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıyorum.
Toplamda üç tane tığ battısının içine trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesinden ilmeğimi kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, düzünü çevirdim. Bir defa doluyorum, zincirin altından kapattım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. Baştakiyle birlikte iki trabzan oldu. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. üç, dört ve beş. beş tane trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Oyamın tersini çevirdim. İlk trabzanın tepesinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, düzünü çevirdim. beş zincirin altından kapattım. beş zincir. İkinci kipriğimi kapattım. beş zincir. Üçüncüyü kapattım. beş zincir. Dördüncüyü kapattım. beş zincir. Son beş kipriğimi de kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. on zincirin altından sabitliyorum. üç zincir, bir defa doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. Baştakiyle birlikte iki trabzan oldu. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. üç, dört ve beş. beş tane trabzandan sonra beş tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini çevirdim. İlk trabzanın tepesinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, düzünü çevirdim. Zincirin altından kapatıyorum. beş zincir kapatıyorum. beş zincir.
Kapattım. üç oldu. dört ve beş. beş tane kipriğimizi yaptık. üç zincir çekiyorum. Dibinden kapatıyorum. Tekrar üç zincir. Bir defa doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. Bir defa doladım. İlmeklerimi topladım. Burayı da beşe tamamlıyorum. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tersini çevirdim. İlk trabzanın tepesinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Düzünü çeviriyorum. Zincirin altından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibinden kapattım. beş zincir çekiyorum. Sabitliyorum. beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncu kipriğimi de sabitliyorum. Toplamda beş tane kiprik yaptım. üç zincir çekiyorum. Zincirin altından kapatıyorum. Toplamda üç tane çiçek yapıyoruz. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısından, boş tığ battısından kapattım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. iki zincir bir defa doladım. bir, iki, iki çektim. bir, iki, üç zincir bir defa doladım. bir, iki, iki çıktım. iki zincir bir defa doladım. dört tane kafesimiz oldu. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane kafesimizi yaptıktan sonra bir defa doluyorum, dibinden kapattım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. Bir defa doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıyorum. bir, iki, iki çekiyorum. Bir defa doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Aynı tığ battısından kapattım. İlmeklerimi çekiyorum. Bir defa doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıyorum. İlmeklerimi çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonrakinden kapatıyorum. İlmeklerimi çekiyorum. Bir defa doladım. İlmeklerimi çektim. Bir defa doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. Daha sonra on zincirimizi çekip tekrar modelimize devam ediyoruz hanımlar. Ben modelimi ütüleyeyim, geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de yapılışı bu şekilde tamamlanıyor. Hem kolay hem de kibar bir model oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.